Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, benim bugün sizinle Minecraft parkur oynayacağız. Video dışında yapmıştım bir tane parkur. Evet bu. Bayağı da yüksek bir parkur. Hemen başlayalım şöyle. Bu parkur yapayım, bitirelim videoyu. Güzel olmuş mu? Siz de karar verirsiniz. Hemen şöyle kuleye çıkıyorum. Kule gibi bir yer. Biraz zor gibi diğerlerine göre. Melih'e de deneteceğim bunu, bakalım o nasıl yapacak. Aslında bu daha kolay gibi geldi bana. Ama olsun ya. Bu da iyi sonuçta. Ve ben de şurada hop. Tamam. İsterseniz şunlara da bir göz atalım. Ne kadar sürede bitirdim o parkuru, rekor. Bunu da yaptım. Şimdi ne yapalım? Şuna bir gideyim. Bunları hatırlarsanız Melih'le yapmıştık zaten. Ben yine size bir göstereyim. Görmeyen arkadaşlar vardır belki. Bunu da yaptım, tamam. Biraz usta sayılırım parkurda. Yani böyle düştüğüme bak. Hemen şöyle çıkalım, çık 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 çık. Hey, bunu açmayı unuttum. <laughs> Kaptırdım gidiyordum. Bir düşseydim giderdi her şey. Tamam. Buradan korkuyorum ama hop, buraya da tamam yaptım. Başka yapmadığımız bir şey var mı? Yapmadığımız bir şey varsa onu da yapalım hemen, sıkıntı olmasın. Şuna da bir gidelim biz. Ha, şunu yapmadık bir de. Bunu yaptık. Şunu yapmadık. Şunu da yapalım. Hiçbir hile kullanmıyorum bu oyunda. Hile biliyordum önceden ama şimdi bilmiyorum hiç hile. Bunu da yaptım. Her şeyi yaptım. <laughs> Bütün parkurları. Ne yapalım şimdi? Şimdi hop. Üstüne atlayabiliyoruz mu tavuğun? Bir deneyeyim şöyle bakayım. Kaçma, kaç kaç. Kaç kaç kaç.
Bir dahaki gelecek bölümde de parkurları yapacağım. Ya bundan sonraki çok daha zor olacak bunlara göre. Tepelere kadar çıkacak o parkur. Hemen hemen bu yaptığımın iki katı çıkacak. Şu sarı kule gibi. Onu yaparım. Ondan sonra bayağı bir parkur yapacağız biz Melih'le. Lavlı parkurlar falan. Bir sürü parkur. Ondan sonra zaten yeni bir survival şeyine başlayacağız. O 999 oynamayız bir daha. Çünkü her şey beleşe geliyor. Çok da iyi olmuyor öyle. Öbür türlü şey yapacağız. Biraz bonus vereceğiz kendimize, avantaj. Creative'den biraz demir falan alacağız. Diamond birkaç tane. Modlu gibi olacak yani. Öyle oynarız. İyi olabilir öyle. Neyse bir de şu shiftsiz çıkmayı deneyeyim şöyle. Neyse çıkamıyorum işte, uğraşmayayım şimdi. Daha demin çıktım ama. Şimdi hatırlatmaya gerek yok. Bu seriyi beğeniyorsanız like atın. Ben de anlayayım bu serinin gelmesini istediğinizi. Şu an zaten 8 aboneyiz. Yani normal abonelere göre biraz düşük abone. Abone olan herkese teker teker teşekkür ederim. Her bir kişi benim için çok önemli gerçekten. Yani bir kişi bile olsa, günde bir kişi bile kassam çok iyi. Hatta bir iki üç kişi kassam günde çok iyi olur. Öyle ama çok zor. Zaten YouTube'a Emirhan Ertaş diye girdiğinizde hemen çıkıyor zaten benim ismim. Oradan da kolayca beni bulabilirsiniz. Videoyu beğenmediyseniz dislike atabilirsiniz. Beğendiyseniz like atabilirsiniz. Abone olabilirsiniz. Takipte kalabilirsiniz. Benim paylaştığım şeyleri izleyebilirsiniz. Melih'in de YouTube kanalı var. Melih'e de abone olabilirsiniz ama bir ayar yapacağız Melih'in YouTube'a. Ondan sonra abone olabilirsiniz. Neyse uzatmaya gerek yok. Bütün parkurları da bitirdiğime göre hemen yine şunu açayım ben. Daha güzel olur. Bu tipte nasıl bir şeymiş ya? Bunu değiştiririm belki bir ara. Neyse bu güzel. İşte beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Ya, iyi pazarlar herkese. Bu videoyu zaten pazar günü çekiyorum şimdi. Videoyu beğendiyseniz like atın. Beğenmediyseniz dislike atın. Abone olmayı unutmayın. Ve bay bay.